İlginç vakalar oluyor. Bakın Bolu F tipinden mahpuslardan Raşit Dörtyol diyor ki bize ziyarete gelenlere efendim soruşturmanız var, sizin hakkınızda bir takibat var denerek bizi ziyaret etmelerine izin verilmiyor. Böyle bir şey olabilir mi? Yani dışarıdan gelen kişinin ziyaret hakkı vardır. Yok işte soruşturmam var, şu var, bu var denilerek mahpusların ziyaretçi hakkı da gasp ediliyor. Yine Kepsut cezaevinden Adem Destan bana gönderdiği mektubunda diyor ki tecrit vardı ama pandemi bahanesiyle daha da arttırdılar. Pandemi sadece bize mi bulaşıyor? Dilekçelerimiz imha ediliyor. Yetkiliyle konuştuğumuzda beni raydan çıkarmayın diye cevap alıyoruz. Cezaevlerin halini, tablosunu yansıtan ifadeler bunlar maalesef. Ne acı yani. O müdür orada hani milleti azarlamak, tehdit etmek için mi bulunuyor yoksa hakkı, hukuku sağlamak için mi bulunuyor? İşte ama beni raydan çıkarmayın diyen bir müdür var karşımızda.